Real high-class bout. It's on.
Selam arkadaşlar. Yepyeni videoyla da karşınızdayım. Şimdi en son bu hero açılmıştı. Kesinlikle bununla oynayacağım yani. Hızını arttıralım. Çok da önemli şeyler yok. Bu bölüm çok eğlenceli. Ben çok seviyorum. Şimdi suikastçı binası açılmış bir de. Arbaletçiler açılmış aynen.
It's showtime.
Şimdi buradan özel birlik çıkarabiliyoruz. Hatırladığıma göre buraya büyücü koyalım.
Might and magic.
Buraya okçu koyalım.
Archers ready?
İkisini de tutması için
For honor and glory! For the king!
kışla. Şimdi <laughs> buraya bir tane daha okçu ve bir tane daha bundan.
Bullseye! Have at thee! Charge! For honor and glory!
Bunları biraz daha buraya alabilirim.
Yes, master.
Şimdi bunlar çok iyi bu arada.
As you wish.
Göreceksiniz.
They won't see me coming.
Mükemmeller.
According to plan.
Freedom!
Tabii şu Windows etkinleştir yazısı olmasa daha çok göreceğim ama
Let's dance.
Dodge this!
çok işe yarıyor bunlar. Başlatıyorum hemen.
It's showtime. They won't see me coming.
Bu hero bu arada uzakçı ama yakından da çok iyi.
According to plan. Let's dance. It's showtime.
Bakın. Adamı müzik aletine falan çeviriyor.
Freedom! For the king!
Bayağı güçlü yani bu cin.
Have at thee!
Bu bölümde bunlara öncelik vereceğiz. Çünkü bunların yeni seviyeleri açıldı.
Freedom!
Bir de bunlar var.
Charge!
Bak şimdi. Ben birliklerimi çekmeseydim yiyecekti.
For honor and glory! Like a charm.
Terör böcekleri geliyor şimdi. Bunlar yerde olduğu için önüne birlik çıkmadığı sürece bunlar vurmuyorlar, görmüyorlar.
Freedom!
İlla ki önlerine birlik çıkacak.
Yes, master.
Bak mesela bunlar bile görmüyorlar. Hazine sandığını falan çeviriyor. Dans eden kurbağa. Aç gözlülük yapıp erkenden başlatacağım dalgayı.
They won't see me coming.
Hero'yu alıyorum şuraya. Kule savunmanın en iyi oyunu ya.
According to plan.
Bu kanalda çok sevilmiyor ama ben çok seviyorum.
As you wish.
Freedom!
Let's dance.
Archers ready? Freedom!
Evet, uçan düşmanlar. Aa, oradan çıkması daha yararlı oldu. Şunlar için çıktı ama kendi birliklerini de yiyor. Sadece bizim birlikleri değil. Bunlar uçtukları için sadece okçu falan görebilir. Diğerleri hiçbir şey yapamaz buna.
Bullseye!
Ya bir de büyücü göremeyecek. Şu da göremiyor. Havan. Desert Archer.
Freedom! Dodge this!
Ben şunları yükselteceğim çünkü bunlar sıkıntı olmaya başlayacak. Aa, Hero gitti. Bunlar tam. Hem hazine sandığı ama. Ben böyle çağrı önceki oyunda sevmiyordum ya.
I put a spell on you.
Sevmiyorum lan sizi. Gelmeyin.
It's showtime.
Ya çok kısa menzil. Onu arttırabiliyoruz. Dur bir dakika.
Thee.
İşte şimdi yedi misiniz? Meteor. Meteor. Aa, hero yiyecek.
They won't see me coming.
Meteora gerek yok.
According to plan.
Bir önceki videodan aldığımız şeyler var. Mumya oluyorlar bunlar önce.
Let's dance.
Charge!
Şimdi arbalet kulesi.
Time for target practice.
İki tane yükseltmesi var bunun. Bayağı güçlü bunlar. Gelsinler şöyle şunları bir karşılama hazırlayayım.
It's showtime.
Yine uçanlar gelecek. Bakın kendi klonunu bırakıp kaçtı. Kendi klonunu bırakıp geriye kaçıyor.
They won't see me coming.
Çok iyi hero.
Freedom!
Meteor atmak istedim ama meteorluk bir şey yok. Bunlar sadece oraya çıkınca öyle biliyorlar da. Alıyoruz yani.
Time for target practice.
Assalamu alaikum.
Bunlar arkadaşlar yarı görünmez.
Requiescat.
Nasıl oluyor derseniz eğer. Bunlar sadece birilerine saldırdıklarında görünür oluyorlar. Yani bak şu an hiç kimseye saldırmıyorlar. Görmüyor bu okçular. Zaten o yüzden açıldı bu suikastçılar. Eğer bir bölümde yeni bir kule açılıyorsa o kuleyi kullanın. Kesinlikle kullanın.
Assalamu alaikum.
In the blink of an eye. In the blink of an
Bak şimdi para çaldıracağım. Şuradan para gelmesi lazım.
According to plan.
Benim suikastçıları yiyorlar.
Death approach.
Bak para çıktı.
Requiescat
In the blink of an
Şu an para çalıyorlar.
Requiescat
In the blink of an eye. In the blink of an eye.
Freedom!
Büyük akrepler geliyormuş. Bunlar çok sıkıntıydı. Bunlar için de büyücü lazım. Hem de bunlar bu akrepleri yenebilmek için çok lazım. Direkt sandığa falan çevirdikleri için akrepleri yenebiliriz. Meteorla bile zor alıyor bunlar. Bak mesela alamadı meteor. Bunlar direkt bir şey çeviriyorlar ya sandık falan.
Freedom!
In the blink of an
Şimdi ben şu özelliğini arttırsam. Yok.
Be quick or be dead.
Bak şimdi ben bunu yapınca bazenleri böyle aşırı hızlı vurmaya bak. Hem daha hızlı vuruyorlar hem de daha fazla vuruyorlar. Bazenleri bu özelliğini kullanıyorlar. Otomatik.
Freedom!
Bunlar ölecek, diğerleri gelecek. Onlar da ateşten ölecek. Hiçbir işe yaramıyor.
Be quick or be dead.
Nereden? Aa, akrep gidecek. İki akrebi de yedi. Bu bizim yararımıza bir şey. Akrepleri de bunun sayesinde yeneceğiz. Bak şu dodge. Düşmanlarına tam vuracakları an geri çekilip geri gelip vuracaklar.
Freedom!
Hem böyle geri çekilip ileri gidiyorlar.
Death approaches. Death approaches.
Bir de fark ettiniz mi ama ben bunları kurduğumda şey dediler. Şu suikastçıları kurduğumda. Esselamun aleyküm. Yani bize selam verdiler.
Freedom!
Be quick or be dead.
Şu da kendi menzilindeki kulelerin menzilini arttırıyor, ayrıca kendi menzilini de arttırıyor. Güzel bir mantığı var.
Be quick or be dead.
Bir tanesi ölmüş lan. Yo, yaşıyormuş. İç içe girmişler. Bakın hızlı hızlı tarıyorlar. Bak mesela büyücünün menzilini arttırabilir. Şu da anında öldürme. İhtimallerini falan arttırıyor. Onlar ölmeyecek.
Yes, master.
Hepsinin değeri 450.
As you wish. Death approaches.
Dodge, dodge,
Death approaches. Death approaches.
dodge, dodge.
Death approaches.
Bak dodge yeteneklerini göreceksiniz. Bak, bak geri çekilip vurdu. Ve bunu sürekli sürekli yapıyor. Şu okçuları da halledelim.
Anında öldürmeyi şunları halledek.
Requiescat in pace.
Bir de bunlar falan iki can öldü. Bunlara işte sadece büyücü etki ediyor. Çünkü yüksek kalkanları var. Ve biliyorsunuz ki bu kalkanlar büyücüye etki etmiyor.
Freedom!
Requiescat in pace. Requiescat in pace.
Bunları halleder bu suikastçılarımız, assassinler.
Let's dance. It's showtime.
Benim Hero'da öyle oturuyor işte.
Freedom!
Ama arkasına klon bırakıp kaçması falan güzel. Ha, bitmiş. 177 elmas. Yeni hero.
Where be the treasure?
Bir sonraki bölümde onu kullanacağız. Çünkü bir sonraki bölüm denizlerde geçecek. Görüşürüz.